Vahdâniyet Sıfatı. Allah Teâlâ'nın zatî sıfatlarından dördüncüsü Vahdâniyettir. Vahdâniyet, Allah'ın bir ve teklik sıfatıdır. O'nun ortağı, benzeri ve eşi olmadığını ifade eder. Her yaratılmış bir bütüne bağlıdır ve bir eş veya benzer taşır. Ama Allah Teâlâ ne benzer ne de ortaktır. O mutlak tektir. Zatı ve varlığı eşsizdir. Vahdâniyet ile Allah her türlü çokluktan, parçalanmışlıktan ve zayıflıktan münezzehtir. O birliğinde tamamdır, eksiksizdir. Eşi ve benzeri yoktur. Bu sıfat, Allah'ın mutlak kudret ve hükümranlığını da ortaya koyar. Çünkü O'nun iradesi, bilgisi ve kudreti hiçbir rakip veya ortak olmaksızın tektir. O birdir, her şey O'na muhtaçtır, O hiçbir şeye muhtaç değildir.